Hazır mıyız? Evet, aslında 57. dediğiniz yerde olun derim. her sorumu istersiniz, burada konu neydi? Heyecanlıyım. Evet. Ee, Bakın içeride neler olacak. Ee, Gerçekten ada olmuş olmak e, çok da büyük bir şey değil benim için. Önemli olan bu insanlarla bir arada olabilmek çok güzel. <laughs> Kim arıyor ya ee, Şey, ne işe varıyor? <laughs> Şimdi geldi herhalde o da merak ediyordur. Mükemmel ee, evet. bir açıklama oldu. Şöyle soralım, <laughs> Deha ile ilgili konuşalım. Bir ayrılık gerçekleşti, evet. çok güzel gidiyordu. Siz de solo göre Paris'te aldınız. Paris, Paris saati nasıl geçti? Paris güzel geçti, çok koştu. <laughs> Bu kadar yorucuydu ki. Yani Paris'e genelde hmm, havalar soğuk olur diye bekliyorsun. Ama işte çok aşırı sıcak bir <laughs> e, 4-5 gün geçirdik ve çok yorulduk. Ama dışında her şey çok güzeldi. Sanata doymak diyelim. Sanata ve romantizme diyerek düzelteyim değil mi Değilir. ben? Değilir. Öyle mi değil? Değil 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 Çok güzel de giden bir ilişkimiz var. Değilir. Aslında romantik bir Paris tatili birazcık evet. da sanat dolu. Ama koştur koştur geçen bir romantizm ve sanat dolu evet, bir tatil <laughs> Hep böyle oluyor. Yani bu işte herhalde biraz böyle. E, bu vakit kısıtlı olunca hemen apar topar onu da görelim. İşte şu tabloyu da görelim. Ondan sonra dönelim. En çok ilginizde kendi oldu peki? Lourdes'e sonra. Ee, Lourdes. I. Lourdes, i. Lourdes, i. Lourdes, i. Lourdes i. <laughs> Şaka gibi ama Lourdes değil, benim e, e, dört ay. Wow. E, evet o daha güzeldi bence. Yani Bana daha çok hitap eden çalışmalar <laughs> vardı evet. herhalde o yüzden. Biraz harika. Bir evet. şey de soru son olarak. E, Birlikte çok güzel bir birlikleriniz var. Bilmeyenler vardır. Ne zaman başladı? Ne kadar oldu? Çok güzel. Ya da beyefendi deneyebilir miyiz? 2022 evet. Ocak'tan başladı evet. yani. 3 seneyi geçtik. E, Kemal de arkada bir yerde ama e, şey saklandı galiba bilmiyorum. Ama evet. <laughs> biraz kamera önünü pek sevmiyor. Evet. Ee, Kısaca her şey yolunda. Bu aralarda biraz fazlaca <laughs> resim yapıyoruz. Aşekil geldi, sen Aynen, geldi. Aynen, ne haber Aşekil? Ben açık hiç istemiyorum merak etme. Yok <laughs> yok <laughs> her şey yolunda evet. Her şey yolunda diyor. <laughs> yolunda yolunda. geldiğine göre <laughs> kapatabiliriz. Çok teşekkür ederim. Tamam <laughs> tamam. <Doğru. gülüyor> Teşekkürler. Var <laughs> mı <Doğru. gülüyor> projeler peki? Sen olarak onu da soralım. Ee, şu an televizyona veya işte netleşen bir şey yok. Yine okuduğum bir şeyler var ama e, Galiba sırada oyun var. Ama netleşmesini bekliyorum. Olursa zaten yani çok yakın bir zamanda duyurmuş oluruz herhalde diye düşünüyorum. Zaten yolunda. Yolundaymış. Onay da evet. geldi. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Rica enerjimiz bizim de enerjimiz çok fazla yükseltiyor. Hemen yükseltebilirim yani. Hemen hemen. Herkes varsa morali bozuk olan buraya bir Öyle bir <laughs> <laughs> muhabbet edebiliriz yani. Olur. Bir Çok teşekkür ederim. Ben çok sağ olun. Ederim. Görüşürüz. Teşekkür ederim. Görüşürüz. <laughs>